Araştırmalı yine anketten bahsediyorum, dindarlık raporuna. Diyor ki rapora göre sadece tek bir dinin gerçek olduğu görüşü sadece Türkiye'de %50'nin üzerine çıktı. Güney Kıbrıs, Filipinler, İsrail ve Portekiz'de, ki İsrail'de var aralarında yani. Güney Kıbrıs, Filipinler, İsrail ve Portekiz'de bu oran %40 ile 50 arasında olurken özellikle Batı Avrupa ülkelerinde bu oran %20'lerin altında tespit edildi. Bununla bağlantılı soru şu. Bizimkilere soruyorlar. Farklı dini görüşteki kişilerin kendi görüşlerini anlatan kitaplar yayınlamalarına izin verilmeli mi? Bu soruya katılımcıların %38'i evet demiş, %21'i verilmemeli, %33'ü kesinlikle verilmemeli. Yani %54 hayır diyor, hayır. Hatta bir soru da, sizden farklı bir dine mensup olan veya din hakkındaki görüşleri sizden farklı olan birisinin seçimlerde oy vermeyi düşündüğünüz siyasal parti listesinden aday olmasını kabul eder misiniz diye sorulduğunda olumlu cevap 47, geri kalan kabul edemeyeceğini söylüyor. Yani bunu nasıl okumalı? Ne diyeceğiz buna?
Ne diyorsunuz?
Evvela şöyle bir genel bir şeye gireyim. Ankette hatırladığım kadarıyla bahsettiğiniz ankette tek Müslüman ülke Türkiye.
Tamam.
Ve dinin daha etkin olması birçok şeyde bu, yani belli hoşgörüsüzlüklerle ilgili şeyleri başta bir kenara bırakmak istiyorum. Buradaki dünya genelinde biz matematiksel verilere baktığımızda şunu görüyoruz. İslam toplumlarındaki dinin hayattaki belirleyiciliği bütün diğer dünya dinlerinden çok daha fazla. Ne Budistlerde, ne Hindularda, ne işte Konfüçyüslerde, ne Hristiyan toplumlarda din hayatta bu kadar belirleyici değil. Mesela Müslüman toplumlarda Allah'a inanç oranı sorarsanız her Müslüman devlette aşağı yukarı Allah'a inanç %90'ın üstünde gibi çıkıyor aşağı yukarı. Hristiyan toplumların hepsinde bütün devletlerde ortalama alsanız bu %70'leri çok üstüne çıkmaz rakam. Yani aradaki fark orada mesela çok az. Fakat mesela soruyu şu şekilde sorduğunuzda haftada bir defa en az işte sizin ibadethanenize gitme oranları gibi sorduğunuzda bu Müslüman ülkelerin ortalamasında diyelim %30'lara 40'lara geliyorsa bütün hepsinde baktığınızda batıdaki oran mesela bu %10 gibi şeylere düşünüyor. Orada bir bakıyorsunuz %300-400 fazlalık çıkıyor. Bunu evvela bir tespit etmemiz lazım. İslam'ın Müslüman ülkelerdeki toplumlardaki bireylerin hayatlarında, eş seçimlerinde, günlük hayatını programlamalarında, vakitlerini ibadetlere ayırmalarında diğer toplumlardan çok daha yüksek. Evvela bunu bir kenara koymamız lazım. Bazı yerlerde İslam toplumlarındaki işte belli diğer dinle ilgili belli hoşgörüsüzlükler ne yazık ki var. Ben başka bir veri de söyleyebilirim. Mesela işte belli Sunni toplumlarda hatta kendi arasında Şiileri Müslüman sayıyor musunuz, saymıyor musunuz diye soruluyor. Bazı Müslüman ülkelerde, Türkiye'de o kadar yüksek çıkmıyor ama Müslüman bile saymam diye çıkıyor.
%50'nin üstünde oranlar çıkıyor. Böyle hoşgörüsüzlükler var. Ha ben efendim?
Türkiye'de bu oranı hatırlıyor musunuz? Türkiye'de bu oranı hatırlıyor musunuz?
Türkiye'de bu oran çok daha düşük.
Çünkü böyle bir damar var Türkiye'de de.
Yani bir yerde burada birazdan bulabilirim onu ama Türkiye'de daha düşük. Yani bu oran diğerlerine nazaran daha düşük. Ama bazı ülkelerde %50'ye yakın çıkmış bazı Müslüman ülkelerde sorulduğunda. Şii devletlerde genelde Sünnileri Müslüman kabul etme oranı daha yüksek çıkmış ama o da yani bana göre %1 falan filan gibi ancak böyle bir kesim Müslüman saymam diye çıkması lazımken onlardaki oran bile bana göre yüksek. Fakat burada şunu söylemem lazım. Bence bu İslam'la ilgili belli yanlış algılardan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani Kur'an'da çok açık ayetlerde dinde zorlama yoktur şeklinde ayetler var. Peygamberimize sen onlar üzerine bir diktatör değilsin diye sözler var. Fakat tarih içerisinde belli fıkıh ekolleri kendi siyasi yapılarında güçlü tutmak kastıyla diğer mezheplere, diğer dinlere karşı aslında İslam'ın çizdiği hoşgörülü ortamın dışında belli kanaatler vermişler, kararlar vermişler. Bence halkın üzerinde bu etkili olmuş. Oysa İslam'ın ilk asırlarına gittiğimizde Allah'ın varlığıyla ilgili birçok konuda, Allah'ın sıfatlarıyla ilgili birçok konuya kadar çatır çatır birçok düşünürün, kelamcı olsun, fıkıhçı olsun çok açık tartıştığını, karşı tarafa oldukça hoşgörülü de olunduğunu birçok tartışmada görüyoruz. Bunun çok örnekleri var. Tabii hoşgörüsüzlüğün de örnekleri var. Bu karşı tarafın dini inancına veya İslam'ın içindeki mezheplere hoşgörüsüzlük ben yanlış bir İslam algısından kaynaklandığını, bunun da düzeltmenin bütün Müslümanlar üzerine bir vecibe olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında çıkan bazı algılar, yani bu saydıklarınız bence hani hoşgörüsüzlük İslam'la ilgili yanlış bir algıdan kaynaklanıyor. Fakat geri kalan saydıklarınız bana göre olumlu, yani İslam'ın hayatta etkin olmasından kaynaklanan bir şey.
Şimdi aslında bu